Selamlar tıraş severler. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bugün sizlerle bayağıdır e, eksikliğini hissettiğim bir ürünle e, tamamlayacağız bu tıraşımızı. Zaten başlıkta gördüğünüz gibi. E, Arko'nun e, bir ürününü aldım. Tıraş kremini aldım. E, naneli olduğu, böyle ferahlattığı söyleniyordu. E, o yüzden almak istedim. Çünkü hiç benim sabunum veyahut da e, krem olarak hiçbir şekilde bir naneli böyle tam yazlık diyebileceğimiz bir kokum yok. E, kokulu bir e, tıraş kremi yok. O yüzden e, alıp bunu denemek istedim. Onunla tıraş olacağız. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Arko'nun e, Hidrit sanırım. Hidrit, e, Hydrate diye falan okunuyor olması lazım. E, öyle olması lazım. Hydrate. Aynen. Öyle bir şey olması lazım. Bakalım. E, merak ediyorum. Şöyle bir açayım göstermek istiyorum sizlere. Fiyatı kırk elli arası satılıyor. E, bazı yerlerde kırk beş liraya, bazı yerlerde kırk dokuz, yani elli lira gibi bir fiyatı satılıyor. Bazı yerlerde de kırk liraya da bulabilirsiniz diye düşünüyorum. E, şöyle göstermek istiyorum sizlere. Arko'nun. Şöyle kokusuna bakacak olursak nanemsi kokuyor böyle. Bunun cool versiyonu da var. Hani cool kremi de var, tıraş kremi. Fakat onda çok e, aman aman bir ferahlık hissi vermiyormuş. E, ama onu da alıp deneyeceğim ilerleyen zamanlarda. Öyle heyecanla bakalım nasıl çıkartacak bir tıraş verecek bize. Daha önce hep Derby'nin kremlerinden kullanmıştım. Arko'nun bir farkı var mı göreceğiz şimdi. Onu da merak ediyorum. Bugünkü tıraşımda bana yardımcı olacak malzemelerim e, Pearl'ün S S H sıfır beş tıraş aleti. E, yani geçen tıraşımda acayip bir güzel bir hissiyat vermişti. E, sıfır tahrişle, e, sıfır kesikle çok güzel bir e, böyle yumuşak bir tıraş vermişti. Fakat e, ben çok alışmışım hmm, böyle çok agresif aletlere, çok iyi kesmelere çok alıştığım için bilmiyorum, bana çok hafif geldi. O yüzden geçen e, Rapira ile tıraş olmuştum, Rapira jileti kullanarak. Bu sefer de bir e, dostumun isteğini kırmak istemiyorum. Dedi ki işte Nacet'la tıraş olur musun demişti. Nacet'la tıraş olacağız. E, bakalım, merak ediyorum. Bununla nasıl bir bağ sağlayacak. Şöyle sıfır bir tane Nacet jileti aldım içinden. Onu şöyle bir kenara koymak istiyorum. Jiletimi açıp önce tıraş aletinin başlıklarını çıkartmalıyım. üç başlıklı, üç malzemeli. iki başlık olarak başlıkları ikiye ayırıyorum. Şu şekilde. Sonra da jiletimi takacağım.
Siz nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bayağı bir anlatacağım şeyler birikti. Bir süredir yazdıklarınıza cevap veremedim. Hatta bir ara bir hafta boyunca sanırım hiçbir şey yazamadım. Çünkü e, şehir dışındaydım. E, Ankara'ya gittim. Yol uzun sürüyor benim Ankara'ya gitmem. E, uzun sürüyor, bir, uzun süren bir yol vardı. Bir de yoğundu. İşte bir arkadaşımın düğününe gitmiştim. Şu şekilde koyuyorum. Köpürtme yaparken devamını anlatmak isterim sizlere. Şöyle başlığımızı kapattığımız gibi. Sanırım böyle ortalamaya hiç gerek yok. Direkt koydum. Bakalım. Kendi ortalamasıyla. Zaten kendisi eşitledi. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şu an pek gözükmüyor ama öyle. Bakalım, heyecanlıyım. <laughs> Bu tıraşımız nasıl olacak? Daha önce Rimel'i de kullanmıştım, Gillette Nacet'i. E, fakat bana böyle nasıl desem biraz ısırdı sanırım, yani böyle öyle hatırlıyorum. E, belki Rimel değildir ama böyle kesebiliyordu yani, bir yerimi kestiğimi hatırlıyorum. Ufak da olsa, şöyle nokta bir kanama da olsa. O yüzden e, dikkatli olacağım. Ama zaten alet çok yumuşak bir alet olduğu için bence zorlayacağını düşünmüyorum. Bir yüzümü ıslatacağım. Şöyle bir e, hafiften bir yüzümü ıslatmak istiyorum. Evet. Kullanacağım fırça ise şöyle Omega on bin kırk dokuz e, tıraş fırçası. Gayet keyifli, güzel. E, bayağı bir işte iyice bir e, açılmış, çatallaşmış kılları. Bunu tekrardan koyacağım. Önce bir yüzüme sürüp yüzümde köpürtme yapmak istiyorum. Çünkü bu fırçayla hiç yapmadım yüze köpürtme. Onu denemek istiyorum. Şöyle kremden hafif bir şey aldım. Şöyle bir süreceğim yüzüme. Biraz daha alıyorum. Birazcık da bu tarafıma sürdüm. Biraz fazla olursa suyla seyreltebilirim hiç olmazsa diye. Çok önemsemedim ne kadar gittiğini. Evet. Kokusu güzel. Böyle ferahlatıcı, nanemsi bir kokusu var ama sanki böyle biraz daha böyle yeşillik gibi de kokuyor. Değişik yani. Tam şu an tarif edemiyorum kokusunu.
Evet, fırçanın suyunu birazcık silkeledim. Ve şimdi hafiften böyle bir köpük, köpürtme yapacağım. Derbide birazcık kuruma olabiliyordu diye hatırlıyorum. Yani kullandığımda derbi limon ve amber kokusuyla. Bakalım bunda nasıl olacak? Bir kuruma olacak mı henüz? Şöyle bir önce bir yaymak amaçlı. Hem de sağa solu da böyle güzelce şey olsun diye. Şimdi şöyle köpürtmeye geçebilirim. Gayet güzel köpürüyor gibi şu an. Islak bir köpük. Bakalım köpürtmeye devam edelim. Dediğim gibi Ankara'ya gittim. Ee, bir arkadaşımın düğünü vardı. Ee, onun için çağırmıştı beni. Üniversiteden bir arkadaşımdı. Uzun zaman geçse de bağımızı koparmadık. Yine ara sıra telefonlaşıyorduk. Dedi ki kesin gel. Gittim. Ee, tabii yolculuk uzun sürdü. Başka Ankara'da olan arkadaşlarımla da görüştüm. Muhabbet, sohbet derken birazcık Ankara'yı gezdim. Ankara güzel fakat e, bilmiyorum benim yaşadığım şehirden dolayı mı ama <laughs> biraz memur şehrini hissettiriyor yani. Bir düzen var ama mesela dolmuşlar çok düzensiz geldi bana. Bilmiyorum. Bence köpük şu an gayet güzel. Biraz daha oynayacağım üstünde. Çok güzel açılıyor. O yüzden keyifli. Normalde domuz kıllarında yüzüme böyle yaptığımda yüzümü acıtır. Böyle batardı. Fakat bu çok güzel bir kıvama geldiği için böyle batma gibi bir sıkıntımız olmuyor. Kremin verdiği şu an kokusu güzel. Böyle yoğun değil. Ee, nasıl desem sizi böyle yormuyor. Ağır gelmiyor. Kokusu gayet güzel, keyifli. Ee, fakat yüzümde şu an böyle bir onun nanesinin, mentolün sızlaması var. Ee, benim cildim hassas olduğu için böyle hemen hissedebiliyorum onu. Ve şu an gayet güzel gibi. Islaklığı da güzel. Öyle çok kuru değil. Bakalım biraz daha yüzümde yapacağım e, köpüğümü. Ondan sonra bakacağım nasıl olacak diye. Kuruma olacak mı onu da bakarız. Şu an gayet güzel bence köpük. Yüzümde bir ferahlama var. Neyse işte Ankara'ya gitmiştim. O yüzden hiç cevap yazamadım. Aslında yolda dedim hani otobüste gidip gelirken e, yazarım demiştim. O kadar yoruldum ki hani yazamadım dostlar. Kusura bakmayın.
Yoksa normalde şey yapardım. Zaten genellikle Ankara'da çok fazla böyle aman aman bir gezi olmadı. Bir Anıtkabir'e gideyim dedim. Çok çocukken gitmiştim Anıtkabir'e. Dedim bir daha göreyim hani böyle büyümüş halimle <laughs> artık. Daha hani gençliğimizi sonlarına doğru. Dedim bir şey yapmış olurum, hani bir nasıl olduğunu tekrardan görmüş olurum. O hissiyatı almak istedim. Sonra işte biraz oyalanmışız sanırım. O yüzden e, girişler beşte kapanıyordu. beşi yirmi geçede biz tam önündeydik. E, giremedik tam. E, yani bitmiş alış, içeriye giriş bitmiş. Belki de içeridekileri dışarıda çıkartıyor olabilirler ya da içeriye yeni baştan almıyorlar, bilmiyorum. Ankara'da çok ucuz bazı işte tekstil ürünleri aşırı ucuz, yiyecek ucuz. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor böyle olması. Birazcık eşya depo, birazcık böyle kıyafet falan depolayıp geldim. <laughs> Evet, bu bizi şu an ikinci perdede de çıkartacaktır. O yüzden dostlar yazamadım bir süredir. Ee, şimdi önümde de bir festival var. Bir festivale gideceğim. O festivalde de yazamayabilirim büyük ihtimalle. Ee, ondan sonra gelince yine devam. Hemen videolarınıza yaptığınız yorumlara cevap vermek isterim. Yapın ama siz yine de. Bu mesela daha gitmeyeceğim. Bu videoyu attığımda henüz gitmemiş olacağım. Ama olur da onun işte eşya toplamasıydı, gitmesiydi, işte çadır hazırlamasıydı, çadırda kalacağız. Ee, birazcık sıkıntı olabilir. O yüzden hani siz illa yorum yapın. Ee, ben cevap yazacağım. Olabildiğince. O Nacet çok güzel oluyor gerçekten. Bu aletle Rapira e, hiç uyum sağlayamadı. Fakat Nacet çok güzel. Kesinlikle varsa e, Pearl'ün S S H sıfır beş tıraş aleti sizde. Mükemmel bir etkisi var. Cildimi yormuyor.
Şey videosu çektim fakat bu krem, e, kremi almadım. Onu bir yaklaşık bir iki gün önce çektim. E, festivalden dönüşte atmayı düşünüyorum. E, işte tıraş, bütün tıraş malzemelerimiz, tıraş sabunu, tıraş kremleri hepsini böyle topladım. Tek tek anlattım. İşte şunu beğeniyorum, şunu şunu güzel, işte bu güzel ama hani şu daha da iyi gibi böyle. Bir video çektim. Ya Nacet da çok güzel oldu ya. Valla süper uyum sağladı. Hani Rapira ile bir de hayatta kullanmam bu tıraş aletini. Çünkü almıyor gibi bir hissiyat veriyordu. Daha önce agresif bir aletle kullandığımda ısırmıştı dediğim gibi. Bence şöyle yumuşak aletlerle çok iyi bir e, kombinasyonu oluyor. Hayran kaldım diyebilirim yani. Şöyle söyleyeyim, günlük tıraşlar için vazgeçilmez olabilir. Ama tabii şimdi tıraş sonrası da bakmak lazım nasıl bir etkisi olduğuna. Aslında kullanmayacaktım ben bunu. Yani bunu kullanmayacaktım derken şap kullanmayacaktım tıraş sonrası. Ama şimdi merak ettim Nacet'te nasıl bir etkisi oldu cildimi. Şöyle bir yakından bakacağım. Sanırım güzel olmuş.
Evet. Bir ufak yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra tekrar e, köpürtme yapacağız. İkinci perdeye geçebiliriz. Bence mükemmel bir tıraş oldu. Şu an tek perdede bile güzel bir iş çıkarttığını düşünüyorum. Hani diyordum ya, birazcık böyle bırakıyor gibi hissediyordum. Bu tıraş aletinden olduğunu düşünüyordum ama jilet de, yani jilet de çok önemli. Bununla işte Nacet jileti kullandığınızda gördüğünüz gibi mükemmel. Şurada bir sivilcem var. Hatta bak onu bile e, yormadı, kanatmadı. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Evet. Bence güzel. Şurayı düzeltmek istiyorum bir küçük. Hı. Evet. Şöyle bakın. İlk perdedeki etkisi bu. Daha ikinci perdede yapacağız. Şu kısımları birazcık daha almam gerekiyor. Fakat şu kısımlarda herhangi bir sorun yok. Şurayı da zaten ikinci perdede çok güzel bir şekilde olacak. Umut ediyorum. Şimdi kalan köpüğümle burada tıraş kremini çok beğendim. Ama bu yetersiz gelecek galiba şu an. Evet, şu an yetersiz gelecek. Birazcık daha krem ekleyeceğim. Aslında ilk perdede çok güzel bir krem şey performansı verdi. Fakat ikinci perde için de ilave etmemizde bir sorun yok. Aslında böyle yapmamanız lazım ama bunun köpürmesi için mecbur yapacağım. Ama hiç batıcı olmadığı için bir sıkıntı da olmuyor şu an. Hani aslında böyle biraz daha yüzünün hassas, hassaslaşması gerekiyor. Ama bunda herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle hafif bir köpürttüm. Biraz kuru bir köpük oldu şu an. Biraz su ekleyeyim.
Evet, güzel. Kalıp gibi bir köpük oldu. Kremi biraz fazla sürmüşüm. Ama şu an biraz seyrettik. Güzel parlak bir köpük oldu. Bence Arko'nun köpüğü yapısal olarak böyle yapısı işte daha ıslak olması bakımından bence Derbi'den çok daha iyi geldi bana. Derbi kreminden. Bildiğim kadarıyla aralarında beş on lira fark var ama bunun gramajı doksan gram, diğerinin yüz gram olması lazım Derbi'ninki. Ama kalite farkı bence bu bir tık daha iyi gibi. Biraz kalın bir köpüğümüz oldu. Evet. Şimdi tekrardan tıraşımıza geçebiliriz. Bu sefer e, ben tersten almıyorum. Genellikle işte şu kısımları bir tek e, alıyorum. Çünkü çıkış yönü daha iyi oluyor. Buradan aldım mı daha çok yoruyorum. Öyle. Buraları da çapraz gireceğim. Kusursuz bir alış var. <clears throat> Alış çok iyi. Evet. Evet dostlar, ne diyorduk? <laughs> Öyle işte, dediğim gibi bütün videoları çektim. Ee, tıraş malzemelerimi işte neler ne, nasıl bir etkisi var, e, iyi midir ya da hangisi daha iyidir gibi bir video çektim. Fakat bunu e, bir, yaklaşık bir on gün sonra falan atacağım büyük ihtimal, festivalden döndükten sonra. Ee, Bir de başka bir video daha çekeceğim döndükten sonra ama yorgun olabilirsem çekmem büyük ihtimalle. Hani birazcık dinlendikten sonra çekerim. Yani o, o da şehrin dışı gibi bir yere gideceğiz kamp için. Umarım güzel geçer. Orada sivilce olduğu için çok da zorlamak istemedim şurayı. Evet dostlar, e, bence gayet güzel, keyifli bir tıraş oldu. Evet, gördüğünüz gibi şu an gayet güzel. Bir yüzümü yıkayacağım, şaplayacağım. Ondan sonra daha çok bakabiliriz. Evet. Şöyle bir çenemdeki sakallarımın, bıyığımın suyunu silip bir şap yapacağım ya. Merak ettim nasıl bir etkisi oldu acaba diye. Şapı ıslattım. Bakalım. Müthiş. Gerçekten. Şu sivilcemin olduğu yer bile gram yanma yok. Bir tık şuraya herhalde fazla girmişim. Buram yandı. Ee, onun dışında çünkü oraya dikkat etmeye çalışıyorum ya, hani sakal bozulmasın diye. Ki ne kadar çalışsam da bazen bozuluyor ama e, sanırım şöyle girerken herhalde bir küçük orayı sızlattı. Onun dışında başka hiçbir yerde bir sızlama yok. Küçük şuramda sızladı. O zaten hep oluyor, stabil. Hangi aleti kullanırsam kullanayım. Orada bir sızlama oluyor. Sakallarım bence gayet güzel, keyifli bir tıraş çıkarttı.
Şapımı kuruluyorum, kuruluyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, tıraş sonrası da sonra şaptan sonra Fresh Kick süreceğim. Bu naneli yapısı, yapısıyla e, Arko'nun tıraş kreminin. Bir de Nivea'nın Fresh Kick ile iyice böyle bir serinliği e, Nirvana'ya çıkartmak istiyorum. Tabii çok fazla bir serinlik vermiyor ama yine de güzel. E, bir freshlik böyle bir e, yürüdüğünüzde hem de böyle yüzünüze, yüzünüze serinlik vurabiliyor. Evet dostlar, kuruladım şu an şapımı. Dediğim gibi festivale gideceğim. altı defa söyledin alacaksın. Konuyu bir yere bağlamak istiyordum e, tıraş öncesi. Fakat unuttum. O yüzden <laughs> bir, bir aklıma da gelsin diye sürekli şey yapıyorum. Düşünmeye çalışıyorum. Bu arada anketim var. E, anketimi yaparsanız güzel olur. E, şeyden döndükten sonra, festivalden döndükten sonra veyahut da hemen gitmeden önce de çekebilirim ama atmaya fırsatım olmaz. O yüzden bilmiyorum, onu bir yapmaya çalışacağım. E, tıraş fırçası anketi yayınladım. Şu an ankette ne seçilirse e, bir porsuk kılı mı yoksa sentetik kıllarda mı, hangisiyle tıraş olayım yeni bir fırçayı. İşte Yaki vardı e, sentetik olarak. Porsuk olarak da non fırça diye seçmiştim. Bakalım hangisi seçilecek ama şu an oyun bayağı bir yüksek bir kısmı porsuk fırçada, non fırçada, non porsuk fırçada. Bakalım, ben de merak ediyorum. Yine Pure Badger bir porsuk ama e, bakalım Yaki de olursa sentetik olur ama büyük ihtimal o kazanacak gibi. Bakalım. <laughs> Yüzüm şu şekilde, tıraşımız gayet güzel bir iş çıkardı. Tertemiz bir tıraş oldu. Hiç cildimi yormadan güzel bir tıraş elde ettik. Ben bu Nacet'la bu aletin uyumunu çok beğendim. Arko'nun e, tıraş kremine bayıldım. Dostlar, yüzümü yıkıyorum. E, bence Derby kremlere göre daha iyi. Ya bana öyle geldi böyle. Sanki daha böyle ıslak bir kıvamı oluyor. O yüzden kremi çok beğendim. Bunun cool versiyonunu da çok merak ediyorum. Belki haftaya değil, festivalden döndükten sonra belli bir süre sonra belki onu da alırım. Belki de bir sabun alabilirim. Bilmiyorum. Bir dostumuz Morforio kullanır mısın demişti. Onu kullanacağım. Belki de onu alırım yani. Onu kullanırım. Belki bir yeni bir krem alırım. Duruma göre.
Ama böyle tıraşların tahrişsiz, sıkıntısız bir şekilde geçmesi beni çok mutlu etti. Hani herkes böyle mild aletlerle tıraş oluyordu. Demek ki bu yüzdenmiş. Ben de hep agresif, böyle nerede yamuk jileti tutan aletleri kullanıyordum bugüne kadar. Artık bu tarz aletlere geçeceğim gibi yavaş yavaş. Şimdi de Fresh Kick'imi aldım. Şöyle açacağım. Normalde ben bunu dolaba koyuyorum, böyle daha da serin oluyor. Serin üstüne serin oluyor. Fakat şimdi yapmadım onu. Üşendim yapmaya. Şöyle birazcık doldurdum. Oh, gerçekten güzel, keyifli bir yapısı var. Kokusu biraz naneli. Aman aman bir kokusu yok. Ee, ama freshlik veriyor. Evet dostlar, umarım e, video hoşunuza gitmiştir. E, siz de kullandığım ürünleri beğenmişsinizdir performansını diye düşünüyorum. Çünkü gayet keyifli ve güzel tıraş çıkartıyor. Ama Rapira ile asla olmadı bu tıraş aleti. O yüzden Nacet e, çok iyiymiş. Öyle söyleyebilirim. Görüşmek üzere. Tahrişsiz güzel tıraşlar.